Herkese merhaba arkadaşlar, ben Esmagül. Bugün haşlanmış yumurtalı puding deniyoruz arkadaşlar. Dünden kalma, sahurdan kalma arkadaşlar yumurtamız, 3 tane yumurtamız var. Bunları dün kimse yememiş. Ben dedim bu okumu denemeliyim, onu denedim. Deneyeceğiz bakalım nasıl tadı. İlk başta 3 tane yumurtamız var. Genelde onlar 2 tane yapıyor ama biz 3 tane. Burada da vanilyamız var. Yarım, yani yarım paket koyduk biz. Burada da şekerimiz var arkadaşlar. Bal da koyabilirsiniz siz ama biz şeker koyuyoruz. Burada da kakaomuz var arkadaşlar gördüğünüz gibi. En sonunda da süt. Çünkü süt en önemlisi. Burada doğramacımız yani blenderımız var. Burada da eşyalar var arkadaşlar. Şimdi ilk başta 3 tane yumurtaya koyalım. Elimle atayım ya. 1, 2, 3. Evet arkadaşlar, bunları koyduk. Şimdi şekeri koyuyoruz. Şimdi yarım paket olan vanilyamızı koyuyoruz. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar benim hala hastalığım gitmedi ama siz yorumlara geçmiş olsun yazın. Ben zaten iyileşirim. Siz geçmiş olsun. Evet, kakaomuzu döküyoruz. Biraz şu tarafa. Şimdi en sona zaten en sona süt dökmeliyiz arkadaşlar. Biraz şu tarafa döküldü ama. Evet arkadaşlar, kapağımızı kapatalım. Hadi yallah ya bismillah diyeceğim. Ben bunu takamazsam. <gasps> İlk kez bir iş başardım ben. Bunu kapatan mı kapandı? Tamam. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yumurtalarımız. Arkadaşlar bizim biraz sütümüz fazla geldiğinden dolayı biraz sıvı oldu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu şekilde. Şimdi bu iki küçük, bir tane küçük, bir tane büyük kasemize koyacağız arkadaşlar, dökeceğiz. Evet, son bir kez daha yapalım. Tamam, yeter. Makine kocaman oldu sonra. Arkadaşlar siz süt miktarına yine de dikkatli olun. Yani benim gibi kasakar olmayın. Evet. Tadını çok merak ediyorum. Aa, kaldı ya. Ne yapacağız? Arkadaşlar biz yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kasenin içine bu şekilde koyduk arkadaşlar. Yani buzdolabına atıyoruz ve bir saat sonra sizinle görüşmek üzere. Okus pokus kayboluyorum. Arkadaşlar biz dolabımızdan pudingimizi çıkardık. Ve biraz bizimki biraz sıvı oldu ama yine de deneyimleyeceğiz arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi kardeşim var burada. Yanlışlıkla arkadaşım dedim. Evet, o daha yeni okuldan geldi ve deneyimleyeceğiz. Arkadaşlar bir de yumurta kokusu var mı yok mu, güzel mi? Güzel. Şimdi deneyeceğiz. Al bakalım. Attık kaşıklarımızı. Böyle ileri. Aynı puding gibi şöyle yapalım. Ortada damlaması.
Tadı bir tuhaf. Arkadaşlar, evet arkadaşlar, pudinge hiç ama hiç benzememiş. Sanki böyle keklerin üzerine dökülen sosa benzemiş. Ama tadı yine de güzel kokuyor. Arkadaşlar, kokusu yok. Ama yumurta kokusu yok ama tadı güzel. Görüşürüz. Sizi çok seviyoruz.